Genç ve hayatı henüz tatmamış bir kızken evlenmiştim. Ailemin sıkı tutumu yüzünden ne okumama izin verdiler ne de dışarıda bir hayatım olmasına. Ne arkadaşım olabilirdi ne de ev dışı bir eğlencem. Bu yüzden eşim talip olarak geldiğinde ailem zaten kendi kararlarını vermişti, ben de kabul etmek zorunda kaldım. Eşim iyi bir insandı, saf ve samimi. Tır şoförüydü ve çoğu zaman görevdeydi. Bu yüzden evde pek fazla kavga ve gürültü olmazdı. Ancak birkaç yıl geçmesine rağmen onunla hala derin bir bağ kuramamıştım. İlk yıllarımızda ev masrafları nedeniyle sürekli görevdeydi ve bazen bir hafta boyunca eve gelmezdi. Geldiğinde de sadece bir gün kalır ve tekrar giderdi. 3 yıl geçti ama hala kocamı bir yabancı gibi hissediyordum. Evliliğimizin başlarında aşk ve romantizme dair bir beklentim yoktu. Diğer insanların konuşmalarını duyduğumda belki de ben de birinin bana dikkat etmesini isterdim ama içimde ona karşı bir heyecan veya özlem yoktu. Yine de yalnız kaldığımda sıkılıyordum. Eşim ailemin bir uzantısı gibiydi ve onun ailesi dışında kimseyle görüşmeme izin yoktu. Kayınvalidem ise beni çok üzüyordu. Küçük bir şey istediğimde bile "Zavallı oğlum senin harcamaların için ne kadar çok çalışıyor" derdi. İlk hediye olarak eşim bana 2 bilezik almıştı ama kayınvalidem onları hemen aldı ve "Ben sizin için biriktiririm" diyerek bana vermedi. Eşim de annesini haklı buldu. Bu olaydan sonra kayınvalidemle olan ilişkim kötüleşti. Ona hiç saygısızlık yapmadım ama içten içe ona karşı sıcaklık hissetmedim. Eşim evdeyken onunla görüşmek zorunda kaldığım zamanlar dışında onunla bir araya gelmemeye çalıştım. Hayatım böyle sakin devam ederken bir gün her şey alt üst oldu. Eşim bir görev sırasında kaza geçirdi ve hayatını kaybetti. Bu haber beni derinden sarstı. Kendimi dünyanın en yalnız insanı gibi hissettim. Eşimin ailesiyle pek bir bağım yoktu, arkadaşım yoktu ve kendi ailemden de uzaktaydım. Onun kaybı beni çok yalnızlaştırdı ve uzun bir süre kendime gelemedim. Kayınvalidem bana hiçbir maddi yardımda bulunmadı ve kocamın çalıştığı tır babasının üzerine kayıtlı olduğu için bana hiçbir şey kalmadı. Sadece bir evim vardı ve o da kocamın adına olduğu için bana kaldı. Çok zor bir dönemdi. Eşime aşık değildim ama onun kaybı beni derinden etkiledi. Birkaç yıl birlikte yaşamak bağımlılık yaratmıştı ve ben de taş kalpli değildim. Kocamın varlığıyla yokluğu arasındaki farkı hissetmek zor olsa da aslında bana destek olan biriydi. Onunla birlikte yaşamak, hayatımın geri kalanını yanında geçirmek ve çocuk sahibi olmak istiyordum. Ancak tüm bu hayaller ve hisler onun kaybıyla birlikte yok oldu ve geriye doldurulamayacak bir boşluk kaldı. Bu durum beni derin bir depresyona sürükledi. Tedaviye başladım. Terapilere gittim ve doktorumun verdiği ilaçlarla biraz olsun toparlandım. Genç yaşta dul kalmış, çocuksuz ve deneyimsizdim. Normal bir kadın gibi yaşayamayacağımı biliyordum. Toplumun dul kadınlara bakışını annemin evine gittiğimde daha iyi anladım. Ailem bana iyi davransa da çevremdeki teyzeler ve genç oğulları olanlar bana yaklaşırken sanki cüzzamlıymışım gibi davranıyorlardı. Bu baskılar yüzünden bir süre sonra annemin yanından ayrılmaya karar verdim. Annem beni çok sevse de Çevredeki dedikodulara maruz kalmak onun için de zordu. Üstelik yaşam masraflarımın tamamı annemin üzerine kalmıştı ve bu durum beni rahatsız ediyordu. Evlenip ayrı bir hayat kurmuşken tekrar başa dönüp anneme yük olmak istemiyordum. Bu nedenle bir süre sonra iş aramaya başladım. Diploma ve iş tecrübesi olmadığından birçok yer beni işe almadı. Şanslıydım ki yaşadığım şehir olan Meşhed'de birçok otel ve restoran vardı. Sonunda bir restoranda iş bulabildim. Çalışmak zor olsa da geçimimi sağlamak için mecburdum. Restoran, türbe yakınında olduğu için genellikle doluydu ve iş çok yoğundu. Geceleri çalışmak zorundaydım ve bazen saatlerce ayakta kalmak zorunda oluyordum. Bu işi bırakmayı düşünmedim çünkü paraya ihtiyacım vardı ve başka bir iş bulamayabilirdim. Ayrıca ne okuyordum ne de başka bir eğlencem vardı. Bütün gün çalışmak benim için sorun değildi. Restoranda çalışırken Derya adında bir kızla arkadaş oldum. Derya'nın kocası da aynı yerde çalışıyordu. Ancak Derya, kocası benimle konuştuğunda kıskanıyordu. Kocası birçok kadınla flört eden biriydi ve herkes bunu biliyordu. Benim niyetim asla kocasına yakın olmak değildi ama Derya beni sürekli şüpheyle izliyordu. Bu durum beni çok üzdü ve Derya ile olan arkadaşlığım samimi değildi. Sadece mola zamanlarında çay içecek birine ihtiyaç duyduğum için onunla zaman geçiriyordum. Keşke toplumun yalnız kadınlara karşı bakışı daha anlayışlı olsaydı. Hayatımdan memnun değildim ve kendimi çok yalnız hissediyordum. Ne bir amacım vardı ne de geleceğe dair umudum. Yeniden evlenmeyi düşündüm ama beni dul olduğum için yargılamayacak ve iyi bir aileye sahip birini arıyordum. En büyük isteğim bir çocuk sahibi olmaktı. Bir çocuk sahibi olmak bana hayatımı adayacağım bir amaç verirdi. Bir gün Volkan ile tanıştım. Güneyden gelmişti ve türbeyi ziyarete gelmişti. Görünüşü sıradandı, tıpkı benim gibi. İlk başta dikkatimi çekmedi ama birkaç ziyaretinden sonra onunla ilgilenmeye başladım. Volkan'ın sıcak bir sesi vardı ve konuşurken onu dinlemekten keyif alıyordum. Onunla konuşmak içimde yeni bir his uyandırdı. Daha önce hiç bu şekilde birine ilgi duymamıştım. Volkan her gün restorana gelmeye başladı ve sonunda benimle konuşmak istedi. Başta çekindim ama sonra numaramı verdim. O gece beni aradı ve duygularını dile getirdi. Volkan benimle ciddi bir ilişki düşündüğünü ve birlikte bir gelecek hayal ettiğini söyledi. Bu durum beni hem heyecanlandırdı hem de korkuttu. Yeniden evlenmek hayatıma yeni bir başlangıç yapma fırsatı sunuyordu. Volkan'ın aramaları ve söyledikleri benim gibi sevgisiz ve ilgisiz bir evlilikten çıkmış biri için oldukça önemliydi. Onun basit sözleri bile kalbimin hızla atmasına ve kendimi ona aşık hissetmeme yetiyordu. Bu yüzden ona olumlu yanıt verdim ve Volkan ile bir ilişkiye başladım. İlk günden itibaren ona bu ilişkinin kısa vadeli bir eğlence olmadığını, benim amacımın evlilik olduğunu açıkça belirttim. Volkan da aynı şeyi düşündüğünü ancak şu anki durumunun uygun olmadığını söyledi. Volkan'ın uygun olmayan durum dediği şey mali borçları ve işindeki zorluklardı. İnşaat işinde çalışıyordu ve birkaç projede sıkıntılar yaşamıştı. Tüm varlığını kaybetmişti, evi yoktu ama altındaki arabayı satmak istemiyordu. Arabanın onun için çok değerli olduğunu ve hayatında kendisi için aldığı tek şey olduğunu söylüyordu. Bu durumu anlamaya çalıştım ve onu zorlamamaya karar verdim. Volkan'la geçen bir yıl içinde birbirimize çok yakınlaştık. İlişkimizin resmiyet kazanmasını istiyordum ama Volkan sürekli ev sorununu öne sürüyordu. 5 kez yanıma geldi ve bir hafta boyunca benimle kaldı. Bu süre zarfında onunla birlikte olmak hayatımın en mutlu anlarıydı. Volkan'a derinden bağlandım ve onu her gece rüyalarımda görüyordum. Gerçek aşkı bulduğumu düşünüyordum. Bu süreçte Volkan'la nikahsız bir ilişki yaşadık ama bu bana yeterli geliyordu. Onunla olmak bana mutluluk veriyordu. Ancak bir gün Volkan bana 2 araba anahtarıyla geldi. Birini bana verdi ve arabanın birini sattığını, 2 tane daha düşük model araba aldığını söyledi. Bu hareketi beni çok etkiledi çünkü arabasının ne kadar sevdiğini biliyordum. Bu yüzden ona daha da fazla güvendim. Volkan'ın bu hareketinden sonra evimi onun üzerine yapmaya karar verdim. Evliliğimizin önündeki en büyük engel Volkan'ın kendi evinin olmamasıydı. Ona bu sorunu ortadan kaldırarak yardımcı olmak istedim. Evi onun üzerine yaptım ve ona sürpriz olarak verdim. O anda çok mutlu oldu ve bana teşekkür etti. Ancak bu noktadan sonra Volkan'ın davranışları değişmeye başladı. Volkan bana karşı soğuk davranmaya başladı, telefonlarıma cevap vermiyordu. Bir gün geldi ve arabamın anahtarını aldı. Volkan'ın bana gerçekten bir araba vermek istediğini düşünmüştüm ama arabayı kendi adına almıştı ve kolayca geri almıştı. Bu noktada bile gerçeği göremedim. Bir süre sonra birkaç kişi kapıma geldi ve evin Volkan tarafından satıldığını söyledi. Evimi kaybetmiştim ve ne yapacağımı bilemedim. Volkan'ın beni kandırdığını anladım ve büyük bir yıkım yaşadım. Şimdi ne evim vardı ne de Volkan. Tüm bu süreçte kocamın büyük zorluklarla aldığı evi kolayca kaybetmiştim. Aileme bu durumu nasıl açıklayacağımı bilmiyordum. Bu yüzden kaza olduğunu söyledim ve gerçekleri gizledim. Bu olay hayatımda büyük bir ders oldu ve bana insanların güvenini kazanmadan önce daha dikkatli olmam gerektiğini öğretti. Volkan'ın yaptığı şeyler çok acımasızcaydı ve onun tüm bu süre boyunca iyi bir rol oynadığını fark etmek beni derinden yaralamıştı. Ben aşkı deneyimlediğimi düşünerek ona tüm kalbimi ve varlığımı teslim etmiştim. O ise bana sadece yalanlar söyleyip sonunda evi üzerime geçirerek beni terk etmişti. Onun vicdan azabı çekmemesi, beni bu kadar kolay kandırabilmesi ve sonunda evimi elimden alması beni derinden yaraladı. Volkan'ın acımasızca yaptığı bu plan beni daha önce hiç yaşamadığım bir acının içine soktu. Bu durum kocamı kaybetmekten bile daha zor gelmişti. Bu olaydan sonra depresyona girdim ve kendimi toparlamak için hiçbir motivasyonum kalmamıştı. Kandırıldığım için kendimi cezalandırmam gerektiğini düşünüyordum. Bankada biriktirdiğim bir miktar param vardı ve bu para Volkan'ın eline geçmemişti. Bu parayla Kendime küçük bir stüdyo daire kiraladım. Ama kazandığım para ev kirasını karşılamak dışında bana bir şey bırakmıyordu. İçimdeki kin ve nefret beni değiştirmişti. Artık o eski, saf ve iyi niyetli insan değildim. Herkese karşı bir güvensizlik geliştirmiştim. Bir gün gerçeği öğrenmek için Volkan'ın izini sürmeye karar verdim. Araştırmalar sonucunda öğrendim ki Volkan aslında evli ve iki çocuk babasıymış. Bu gerçeği öğrendiğimde dünyam bir kez daha yıkıldı. Onunla geçirdiğim her anın bir yalan olduğunu anlamak içimdeki tüm kötü hisleri daha da arttırdı. Artık hiçbir erkeğe güvenim kalmamıştı ve tüm erkeklerden intikam almak istiyordum. Bu duygularla erkekleri kandırmaya ve onlardan para koparmaya başladım. Volkan'ın bana söylediklerini onlara söylüyor ve onları kendime bağlıyordum. Onlardan istediğim her şeyi aldıktan sonra kalplerini kırıp bırakıyordum. Bu süreçte kendimi daha güçlü ve intikamımı almış hissediyordum. Ancak bir gün Edip adında bir Arap turistle tanıştım. Edip oldukça zengin bir adamdı ve beni çok etkiledi. Başta Edip'e karşı temkinliydim çünkü çok zengin biriyle ilişkiye girmek beni korkutuyordu. Ama Edip'in bana olan ilgisi ve yaptığı cömert tekliflerle sonunda onu kabul ettim. İlk şartım olarak ondan bana bir ev almasını istedim ve Edip bu şartı kabul etti. Kısa bir süre sonra yeni evimde yaşamaya başladım. Bu durum onunla olan ilişkimi daha da derinleştirdi. Edip ile evlilik konusunda daha ciddi adımlar atmaya karar verdik. Aileme Edip'in bir Arap tüccar olduğunu ve işlerinin çoğunlukla Arabistan'da olduğunu söyledim. Ailem başta şaşırsa da sonunda evliliğimize razı oldular. Edip ile olan evliliğim bana maddi güvence sağladı ve nihayet kendimi güvende hissettim. Artık hayatımda bir evim ve maddi bir güvencem vardı. Ancak içimdeki kin ve nefret hala duruyordu. Edip'in karısına karşı hiçbir pişmanlık veya vicdan azabı hissetmiyordum. Volkan'ın bana yaptıklarından sonra kimseye acımam gerektiğini düşünmüyordum. Kendi rahatlığımı ve mutluluğumu sağlamak için her şeyi yapmaya hazırdım. Edip bana istediğim her şeyi sağlıyordu ve ben de artık geleceğimi daha güvenli bir şekilde planlayabiliyordum. Bu süreçte hayatımın kontrolünü yeniden elime almıştım ve bu bana güç veriyordu. Ama yine de içimdeki o yara hiç kapanmadı. Volkan'ın yaptıkları benim hayatımda kalıcı bir iz bırakmıştı. Artık her şeye daha temkinli yaklaşıyordum ve kimseye kolay kolay güvenmiyordum. Yaşadıklarım bana hayatın ne kadar acımasız olabileceğini göstermişti. Bu yüzden kendi mutluluğum ve güvenliğim için ne gerekiyorsa yapmaya kararlıydım. O dönemde Volkan yeniden ortaya çıktı. Evimi sattıktan sonra kazandığı parayla kendi hayatını mahvettiğini itiraf etti. Gururuna kapılmış, elindeki parayla yeniden iş dünyasına atılabileceğini sanmıştı. Ancak yine yanlış yatırımlar yapmış, bu sefer kendi evini bile satmak zorunda kalmıştı ve şimdi kiradaydı. Bana gelip af diledi Geri dönmemi istedi. Onun konuşmalarından karısının zor zamanlar nedeniyle onu terk ettiğini anladım. Belki ben de onun karısının yerinde olsaydım çocuklarımın geleceği için daha erken ayrılırdım. Volkan bana geri döndüğünde içimde ona karşı hala bir şeyler hissettiğimi fark ettim. İlk kez Volkan'la birlikte olduğumda yaşadığım o büyük zevki başka hiç kimseyle yaşayamadım. Bu yüzden bu sefer onu kullanmaya karar verdim. Duygularımın beni kontrol etmesine izin vermeyecektim. Sadece bir kez daha onunla birlikte olmanın tadını çıkarmak istiyordum. Volkan benimle birlikte olmak istediğinde kabul ettim. Onunla geçirdiğim gece bana hala duyguları olduğunu gösterdi. Ancak o gece Volkan'a gitmesini söyledim. Duygularımı daha fazla incitmesine izin veremezdim. Volkan ağlayarak ve yalvararak benimle kalmak istediğini söyledi. Hatalarını telafi etmek için şans istedi ama ben kabul etmedim. O gece Volkan'ın pişmanlığını görmek içimdeki öfkenin bir kısmını dindirdi. Onu affetmedim ama öfkem biraz yatıştı ve kendime odaklanabildim. Edip ile olan ilişkim mali sıkıntılarımı ortadan kaldırmış ve hayatımı biraz olsun düzene sokmuştu. Belki hala anne olma hayalime ulaşamamıştım ama en azından hayatım biraz daha sakin ve düzenliydi. Annem de artık benim için endişelenmiyordu. Yeni evim vardı, kira derdim yoktu ve uzun çalışma saatlerine katlanmak zorunda değildim. Kendime zaman ayırabiliyor, spor yapabiliyor ve sevdiğim şeyleri satın alabiliyordum. Edip bana gerçekten iyi bir eş gibiydi. Onunla geçirdiğim zaman eski kocamla olan zamanlarım gibiydi. Tek farkı Edip'in daha fazla fiziksel ilişki istemesiydi. Bu durum beni rahatsız etmiyordu. Hatta arada sırada bu şekilde bir ilişki yaşamaktan memnundum. Edip'in bana sağladığı maddi güvence hayatımı daha da iyileştirmişti. Zamanla spor salonunda yeni arkadaşlar edindim. Yıllar sonra kadın arkadaşlarımla vakit geçirmenin tadını çıkardım. Onların da hayatlarında zorluklar olduğunu gördükçe kendi hayatımdaki problemleri daha iyi anladım. Onlar da kocalarıyla sorunlar yaşıyorlardı ve bu benim Edip ile olan düzenli ama seyrek ilişkimi daha değerli kılıyordu. Edip zaman zaman beni yurt dışına götürüyor, orada da bana cömertçe harcamalar yapıyordu. Bir seferinde Arabistan'a gittiğimizde Edip'in ailesi olduğunu öğrendim. Bu beni şaşırtmadı çünkü zaten bunu tahmin ediyordum. Onun karısı ve bir çocuğu olduğunu bilmek beni rahatsız etmedi. Edip hem ailesine hem de bana eşit derecede önem veriyordu. Bu durum onun iyi bir baba olabileceğini düşündürdü. Belki çocukları babalarının yanında olmamasından dolayı üzülüyordu ama ben onların hem annesi hem de babası olabilirdim. Sonuç olarak hayatımdaki tüm zorluklara rağmen Edip sayesinde biraz olsun huzur buldum. Belki tam anlamıyla bir ailem yoktu. Ama en azından kendimi güvende hissedebileceğim bir yaşamım vardı. Geçmişte yaşadığım acılar bana daha güçlü olmayı ve kendi mutluluğum için ne gerekiyorsa yapmayı öğretti. Şimdi hayatımı daha iyi bir şekilde devam ettirebiliyordum.
Dönemde Volkan yeniden ortaya çıktı. Evimi sattıktan sonra kazandığı parayla kendi hayatını mahvettiğini itiraf etti. Gururuna kapılmış, elindeki parayla yeniden iş dünyasına atılabileceğini sanmıştı. Ancak yine yanlış yatırımlar yapmış, bu sefer kendi evini bile satmak zorunda kalmıştı ve şimdi kiradaydı. Bana gelip af diledi, geri dönmemi istedi. Onun konuşmalarından karısının zor zamanlar nedeniyle onu terk ettiğini anladım. Belki ben de onun karısının yerinde olsaydım, çocuklarımın geleceği için daha erken ayrılırdım. Volkan bana geri döndüğünde içimde ona karşı hala bir şeyler hissettiğimi fark ettim. İlk kez Volkan'la birlikte olduğumda yaşadığım o büyük zevki başka hiç kimseyle yaşayamadım. Bu yüzden bu sefer onu kullanmaya karar verdim. Duygularımın beni kontrol etmesine izin vermeyecektim. Sadece bir kez daha onunla birlikte olmanın tadını çıkarmak istiyordum. Volkan benimle birlikte olmak istediğinde kabul ettim. Onunla geçirdiğim gece bana hala duyguları olduğunu gösterdi. Ancak o gece Volkan'a gitmesini söyledim. Duygularımı daha fazla incitmesine izin veremezdim. Volkan ağlayarak ve yalvararak benimle kalmak istediğini söyledi. Hatalarını telafi etmek için şans istedi ama ben kabul etmedim. O gece Volkan'ın pişmanlığını görmek içimdeki öfkenin bir kısmını dindirdi. Onu affetmedim ama öfkem biraz yatıştı ve kendime odaklanabildim. Edip ile olan ilişkim mali sıkıntılarımı ortadan kaldırmış ve hayatımı biraz olsun düzene sokmuştu. Belki hala anne olma hayalime ulaşamamıştım ama en azından hayatım biraz daha sakin ve düzenliydi. Annem de artık benim için endişelenmiyordu. Yeni evim vardı, kira derdim yoktu ve uzun çalışma saatlerine katlanmak zorunda değildim. Kendime zaman ayırabiliyor, spor yapabiliyor ve sevdiğim şeyleri satın alabiliyordum. Edip bana gerçekten iyi bir eş gibiydi. Onunla geçirdiğim zaman eski kocamla olan zamanlarım gibiydi. Tek farkı Edip'in daha fazla fiziksel ilişki istemesiydi. Bu durum beni rahatsız etmiyordu. Hatta arada sırada bu şekilde bir ilişki yaşamaktan memnundum. Edip'in bana sağladığı maddi güvence hayatımı daha da iyileştirmişti. Zamanla spor salonunda yeni arkadaşlar edindim. Yıllar sonra kadın arkadaşlarımla vakit geçirmenin tadını çıkardım. Onların da hayatlarında zorluklar olduğunu gördükçe kendi hayatımdaki problemleri daha iyi anladım. Onlar da kocalarıyla sorunlar yaşıyorlardı ve bu benim Edip ile olan düzenli ama seyrek ilişkimi daha değerli kılıyordu. Edip zaman zaman beni yurt dışına götürüyor, orada da bana cömertçe harcamalar yapıyordu. Bir seferinde Arabistan'a gittiğimizde Edip'in ailesi olduğunu öğrendim. Bu beni şaşırtmadı çünkü zaten bunu tahmin ediyordum. Onun karısı ve bir çocuğu olduğunu bilmek beni rahatsız etmedi. Edip hem ailesine hem de bana eşit derecede önem veriyordu. Bu durum onun iyi bir baba olabileceğini düşündürdü. Belki çocukları babalarının yanında olmamasından dolayı üzülüyordu. Ama ben onların hem annesi hem de babası olabilirdim. Sonuç olarak hayatımdaki tüm zorluklara rağmen Edip sayesinde biraz olsun huzur buldum. Belki tam anlamıyla bir ailem yoktu ama en azından kendimi güvende hissedebileceğim bir yaşamım vardı. Geçmişte yaşadığım acılar bana daha güçlü olmayı ve kendi mutluluğum için ne gerekiyorsa yapmayı öğretti. Şimdi hayatımı daha iyi bir şekilde devam ettirebiliyordum.